Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hep dostluk maçında oynayacağız. Dostluk maçında bug falan yapmayı deneyeceğiz. Ama yanlış Brawl Stars'a girdim yanlışlıkla. Nulls Brawl'dan yapacağız. Nulls Brawl. Buglar deneyeceğiz. Amacımız buglar denemek. Bakalım. Bir tane bile olsa bug yapmaya çalışacağım oyunda. Bakalım işe yarayacak mı? Hiç bilmiyorum. Tamam. Brawl Pass buradan alınıyor. Bakın mesela buradan bütün Brawl Pass'lar alınıyor. Çok güzel bir olay. Al. Ama tabi yanlış alıyor. Hileli oyun ya, hani hileli mod olduğu için sıkıntı olabiliyor. Boş verin. Şöyle böyle bütün savaşçılarımız var. Surge hepsi var yani. Surge'de bir sürü şey var zaten. Emoji. Mega Şövalye Surge'de de. Mesela öfke şeyi varmış. Saldırısı komple dolu. Şimdi neyle denesek? Ne denesek ya? Baksana burada da bir sürü şeyler falan. Şimdi Super Ranger Brock nerede? Heh, Brawl Pass. Şimdi ben bunu almıyorum. Dene. Şimdi bakın şöyle bir bug varmış. Şu robot var ya, robot. Şu yukarıdaki boss. Ona arkadaşlar bir olay yapıyormuşuz. Şimdi onu yapacağım. Şimdi bunu iyice şöyle ittiriyorum. İyice itildi herhalde. Şimdi bir kere daha deniyorum. Şöyle. Bakın. Duvarın arkasından hem de duvarın arkasından böyle bir bug var. Böyle bir olay var. Şunu da atalım. Böylece duvarı da kırmış olduk. Neyse. Bu bug, burada bir çeşit bug. Böyle. Şöyle aksesuarlarımızı da kullanıyoruz. Burada şeyleri var. Şöyle gözlük, kızgınlık şeyi. Aynı şekilde ben bunu robota yapabiliyor muyum? Ben bunu yapabiliyor muyum acaba?
Ben bunu yapabiliyor muyum? Aynı olayı. Yok, yapamıyorum. Öyle bir olay var. Bu kadar. Ve elmas kapmacaya girdiğimizde aa, süper. Aa, ha. Şuradan dostluk maçına girdiğimizde dostluk maçına girelim. Orada oynayalım. Şimdi şuradan dostluk maçı verin. Şuradan bakın bir tane daha bu göstereceğim. Şöyle ne olsun, taş madeni girelim hadi. Şimdi Kaptan Carl'la Jackie ile, yani bu iki karakterle yapılabiliyor bu bug. İnşaatçı Jackie bir de Ultra Sondajcı Jackie varmış. Tamam, o yeni gelen güncellemeyle oldu. İnşaatçıyı alalım biz. Şimdi kötü takımın elmas alması gerekiyor kötülerin. Şimdi oyuna girdik. Şu kötülerin bir kazanması gerekiyor. Bizimkilerin hep kaybetmesi gerekiyor. Kötüler alsın elmasları. Tabi beni öldürmeyin. Şöyle garip bir bug yapacağım. Ama bizim takım elmas alıyor ya. Ay öl öl. Öldürmeyin Rosa. Ben elmas istemiyorum. Amacım bug'u göstermek. Ben elmas istemiyorum. Gebertin beni. Gebert. Aferin. Çok güzel gebertin. Şu Nita'nın da ölmesi gerekiyor. Nita da ölsün. Ben bunu bir halledeyim. Bakın, kötüler 5 elmas oldular şu anda. Alın bütün elmasları. Biz almıyoruz. Biz kaybediyoruz. Herkesi öldürün. Ayıyı da gebertin. Şunu da alın. Ben almıyorum. Onu da alın. Aferin. Aferin. 8 elmas oldu. Colt öldür. Colt öldür Nita'yı. Ya amacım aslında iyilerin kazanması. Ama bunu kötüler yapacak. Beni öldürmeyin bak, ben sizdenim. Beni öldürmeyin. Olay yapmayın. Öldür beni. Al Colt. Colt alır mısın? Colt alır mısın? Colt almıyor. Poco alsın. Şunu da alın. Şunu da bir alır mısın? Tamam. Aa biri ölmüş. Durun, beni öldürün. Benim size bir kıyam olsun. Ama şu Bibi'nin falan da ölsün ya. Bu ayı da geberebilir mi? Heh, tamam alın. Bakın şimdi hemen hızlıca gidiyoruz. Bakın. Jackie'nin şöyle bir olayı var. Şuraya geçiyorum. Şurada bekliyorum. Ben böyle bekliyorum. Kötüler kazanacak. Beni öldürme. Beni öldürme. Bak. Bana bir şey yapma bak. Al buradan bir tane kap elmas. Elmas kap. Allah bizim geri sayımımız. Bibi senin gebermen gerekiyor. Ya çıkış. Lan yapıyorduk. Tam Bibi öldürdü. Tam Bibi öldürdü ya. Kristal macerasına giriyor. Ben bunu yapacağım. Bunu yapmalıyım. Bunu yapmalıyım. Deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Deneyeceğim vallahi. Denemek istiyorum. Kapın elmasları. Gene Nita var. Beni öldürmeyin. Bak ben sizdenim. Beni öldürmeyin. Gidin Nita'yı, Tiki falan öldürün. Tamam, siz elmasları kapın. Bana bulaşmayın ama bakın. Bana bulaşmayın bak. Bana yasak. Bakın ben tehlikeli birisiyim. Bana bulaşmayın. Alın onları. Ben seni gebertmiyorum. Senin arkadaşım ben. Bana ulti atma lütfen. Git Nita'ya at. Atacaksan ultini. Tamam Brock al sen onu oradan. Tamam şeyi öldür. Nita. Nita gider misin? Nita alma onu. Onu Frank alsın. Tamam Frank de seni öldürsün. Frank de şu öbür tiki ulti atsın. Bana bir şey yapmayın bakın. Ben sizdenim bak. Ben elmas toplamıyorum. Amacımız burada şu bug'u yapmak. Vallahi 3-4 dakikadır bununla uğraşıyoruz ya. Gittikçe elmas kazanıyoruz biz daha. Ay 5 elmasa düştü onlarınki. Çabuk alın 7 elmas. Çabuk alın bak. Bu ikisi de gebertiyor ya. Ay ben almıyorum, ben almıyorum. Gebertin beni. Tamam al onları Frank. Aa, ben bir tane daha aldım. Frank niye almıyor onları? Tamam onları Brock alsın. O ikisini de Frank alsın. Tamam şimdi bunlar hep kaybetsin. Tik Tik Nita kaybedin. Ya hiç olmuyor ki ya. Ya burada Brock falan ölüyor. Ya amaç şu Jackie deliğin içine düşüyor. Öyle bir olay oluyor. Öyle bir olay var. Beni tam beni gebertin. Hadi beni gebertin. Beni gebertin. Bende 5 elmas var zaten. Ay hepsi yok oldu ya. Ulan siz ne şeysiniz? Tamam bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Hadi be. Bu sefer yapalım. Bu sefer. Hadi 5, 4, 3, 2 bakın. Bakın deliğin içine düşüyormuş gibi bir olay oluyor. Öyle bir olay oluyor. İşte amaç bu. Bunu Kaptan Kar'la da yapabilirsiniz ama ben şu anda onunla yapmak istemiyorum. Bakın. Bana bir cin lazım. Cin verin bana. Neymiş bu? Ruh tokadı ne? Yürü git. Tamam bu. Tamam bunu al. Bunda hesaplaşmadan karanlık geçite giriyorduk herhalde. Ya da geçite. Karanlık geçit nerede lan? Aa burada ada işgali falan var. Karanlık geçit. Tek hesaplaşma olsun. Çifte yapılıyor bu çifte. Çifte alalım. Çift. Şimdi bize bir de Frank lazım. Davet edecek kişi var mı? Yok. Allah belanızı versin. Davet edecek kişi de yok. Çekil. Bakalım olacak mı ya?
Frank'in bir olayı var. Bir de Frank de lazım. Bug yani. Çeşit çeşit buglar bu. Şimdi hesaplaşmada oynayacağız. Bize Shelly lazım. Ben de Bull olayım. Bull'u alalım. Şimdi ikinci yıldız gücünü seçiyorum, kabadayılığı. Kabadayıyı seçtik. Şimdi bir de Shelly lazım bize. Kabadayıyı aldık. Tamam. Şimdi savaşa girdik. Shelly var mı Shelly? Shelly yok mu? Shelly var mı savaşta? Şimdi ben iki yük lazım bana. İki tane yük kırıp şöyle garip bir olay yapacağız arkadaşlar. Burada iki yük varmış. O iki yükü kıracağız. Amacımız bize Shelly lazım. Shelly. Aa Shelly, Shelly. Şimdi aa Daryl'mış ya. Ben de Shelly zannettim. Üççük mü? Üççük ne alaka ya? Üççük dedim yanlışlıkla. Üç yük ne alaka? Ben tekte oynayacağım. Tekte tekte. Çift hesaplaşmada bizim takım arkadaşımız yük alıyor. Yük aldıktan sonra da biz de yük alıyoruz. Öyle bir olay var. Ben bunu bir halledeyim hemen. Hemen halledeceğiz şunu. Ya yanda El Primo var. O Shelly mi? Ne olur Shelly olsun. Taraymış. Allah belanızı ya. Taraymış. Bana Shelly lazım. Shelly. Bana Shelly lazım. Shelly var mı? El Primo'ymuş. Taraymış. İki yük lazım. İki. İki. Bir tane de Tara'dan kapalım. Orada ne var? Orada bir var. Neden Nita diyorum? Neden Shelly yok? Acaba? Onu bana söyler misin? Tamam. Ya bak yürü git. Ya bana niye bulaşıyorsun ya? Ben sana bulaşmıyorum. Oho. Bizim işimiz var. Shelly lazım bana. Shelly. Shelly. Shelly var mı arkadaşlar acaba? Yandaki Bo. Yandaki kim? Yandaki Bo'ymuş. Orada El Primo var. 8 bit var. Mermisinden mermi oluyor zaten. Belli oluyor zaten. Tamam, bize iki yük gerekiyordu. İki yükü aldık. El Primo bana bulaşma bak. Ben sana bir şey yapmıyorum. Sen de bana bir şey yapma. Allah'ım adam ısrarla üstüme ulti atıyor ya. Ne kadar gerizekalısın. Git git çık git gerizekalı. Arkadaşlar küfür etmedim. Çıktır git dedim. Çıktır git. Çıktır git. Çık git diyecektim. Çıktır. Shelly lazım işte.
Frank. Frank'le bir olay denemek istiyorum ben. Frank. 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 Tamam, Frank. Aksesuarı zaten bir tane var. Bakalım. Amacımız burada bug'ları oluşturmak zaten. Bug yapacağız bu videoda. Allah. Bu ne? Kahin Meryem Nine ne ya? O kim? Kahin Meryem Nine. Lan o kim ya? Yürü git. Ulan oyuna tekrar başladım. Allah belanızı versin. Sizin gibi Google'ın Krokom'un. Heh, en son dostluk maçındaydık. Bakın. Cin var mı cin? Cin yok herhalde. Neyse ben oynayacağım. Cin yok ama ben oynayacağım. Neyse hemen bir oynayalım. Aa, burada Spike varmış. E niye bende de Spike var ya? Ben şöyle ikinize de combo yapayım mı? Geber. Ay bir de güç hırsızı. Güç hırsızı yıldız gücü çok güzel ha. Ben sevdim onu, seviyorum. Hey hey. Bakın aktif. Öyle bir olay yapmaya çalıştım ama olmadı. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir tane bir olay yapsak. Ya benim acil bir kulübe katılmam lazım ya. Şuradan hemen Gold Clan'a katılıyorum ya. Şuradan hemen katıl. Allah'ım 110 kupaymış. Tövbe tövbe, sen ne diyorsun ya? Heh, 0 kupa. Güzel. Hemen şimdi sohbet 50 gelmiş. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi arkadaş daveti başlarım şimdi ben. Bot. Bot lazımmış. Ya olmaz ya. Ha. Bo. Evet.
Bakın Bo'yu ultisini denize atabilir miyim? Ben Bo'nun ultisini denize atabiliyor muyum? Öyle bir bug deneyeceğim. Öyle bir bug var mı? Lan ben bir de bundan ulti mi dolduracağım ya? Direkt şunu alırım, şuradan ulti kazanırım ben. Biraz da şuradan ekstra alalım. Tamam. Şimdi ben denize mayın atabiliyor muyum? Nerede? Atamıyoruz. Peki ben ada işgaline girdiğimde Daryl'ı denizde yüzdürebilir miyiz acaba? Ada işgali nerede? Şimdi bir de Daryl'in ultisi var değil mi ya? Karanlık geçit değil. Ada işgalinden teke girelim, tek olsun. Hemen Dynamite'dan alalım. Dyna. 5 tane olsun. 15 saniye bekle. Şimdi bakın deniyorum. Acaba olacak mı? Aa, denize gitme yok artık herhalde. Ay yok mu? Kaldırılmış. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü oldu. Denize artık gidilmiyor. Elveda deniz. Şöyle boş boş yuvarlansam ne olur? Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.